İyi akşamlar dostlar. 21 Aralık 2023 15.32'de Kamuyu Aydınlatma Platformu'na yeni iş ilişkisi haberi geldi. Kuzey Boru AŞ arkadaşlar. Bakın bu Kuzey Boru yaklaşık herhalde 2 haftadır işlem görüyor arkadaşlar ama 2 haftada 2 defa iş ilişkisi haberi geldi ve neredeyse arkadaşlar hiç hatırlamıyorum ki böyle ilk 2 haftasında böyle iş ilişkisi haberi gönderen 2 tane. Belki de yarın öbür gün artacak ama hep beraber bakacağız. Tabii şirketi tabandan kurtarmaya yetmedi. Eksi 9,99'da kapattı. Halka arz hastalığına yakalandı bu aralarki arkadaşlar. Halka arzların hastalığı var biliyorsunuz. Açılır açılmaz tabana doğru gitme <laughs> hastalığı. Neyse, iş ilişkisinin başlamasının öngörülü tarih 21 Aralık 2023, 20 Ciro'ya ve karla olumlu etki olarak karşımıza çıkıyor. Şirketimiz Ürdün'de yerleşik bir firma ile 21 Aralık 2023 tarihinde 1.668.740,60 Euro arkadaşlar. Yani bu Türk lirası olarak da 53.244.673,19 TL bir Irak Rumila Water Intake Project işi kapsamında HDPE boru satış sözleşmesi imzalanmıştır. Yapılan sözleşmenin 2022 yılı hasılatı oranına bakın önemli, %6,76 arkadaşlar. Kamuoyu yatırımcılarımızın bilgisine sunarız saygılarımızla demiş. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Şirket için kısa vadede bir iş yapmamış gözükse de orta ve uzun vadede bana göre iş yapacak haberlerden bir tanesi diye düşünebiliriz. Eğer her şey yoluna giderse, çünkü %6,76 olarak karşımıza çıkıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.